Ödemiş'in tanınmış iş adamlarından Kadir Elibol ve eşi yirmi sekizinci dönem Büyük Birlik Partisi İzmir ikinci Bölge Milletvekili adayı Bilgisayar Mühendisi Ömrüye Elibol, oğulları Alparslan Elibol için görkemli bir sünnet töreni düzenlediler. Birgi yolu üzerindeki Sarmaşık Kır Düğün Salonu'nda gerçekleşen ve yaklaşık üç bin kişinin katıldığı yemekli sünnet törenine Büyük Birlik Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi Ödemiş İlçe Yönetim Kurulu üyeleri yalnız bırakmadılar. Sünnet Kur'an-ı Kerim okunması ve ilahilerin söylenmesiyle başladı. Daha sonra Denizli Fetih bin dört yüz elli üç Mehter Takımı yaklaşık bir saat süren mehteran gösterisiyle davetlileri büyüledi. Daha sonra Oyalı Fes Zeybek ekibinin zeybek gösterisi sahnelendi.
Lütfen araç başına.